Merhaba, yeni bir aklımdaki kişi videosuna hoş geldin. Bakalım şu an sen bu videoya denk geldiğinde zamandan bağımsız, yani sen her ne zaman buraya denk geldiysen aklındaki kişi gündeminde neler var, seninle ilgili durum nedir, ilişkinizle ilgili durum nedir, bunları soracağım. Arkasından gelen sorulara göre de devam edeceğim. Bu arada tekrar hatırlatayım, yeni bir formatım daha var. Belki de görmüşsündür, takip ediyorsundur diye tahmin ediyorum. Ee, takipçi sorusu. Videoların altında gelen yorumlara göre gelen sorulara bakarak uygun açılımları yapmaya çalışıyorum. Sorularına dair cevaplar bulmaya çalışıyorum. Bunlar tabii geneli açık yorumlar oluyor daha çok. Ama e, işine de yarayacağını tahmin ediyorum. Olabildiğince bunlara dikkat etmeye çalışıyorum. Eğer beğenirsen beğen butonuna dokunursan çok sevinirim. Takibi alırsan tabii bu çok da süper olur. Dedikten sonra hemen başlayalım bakalım. Şu an bu videoyu izlerken aklındaki kişinin mevcuttaki durumu nedir? Çok mu küçük görünüyor video? Kartlar şöyle biraz yaklaştırsam sanki iyi oldu. Evet. Aklındaki kişi şu an bir konuda biraz bıkkınlık halinde. Yani bir ümitsizlik, bir boş vermişlik, insanlara güvenmemek hatta. Etrafındakilere çok fazla güven duymadığını söyleyebilirim şu sıralar. Ve bir takım şeylerden çok böyle sıkılmış, artık alıp başımı gitsem dediği bir konusu var ama ne olduğunu şimdi soracağım zaten. Buradaki evet kayıpları var ya da onu mutsuz eden konular var ama her şey onun düşündüğü kadar olumsuz da değil. Onu gözden kaçırıyor fakat şu sıralar. Bakalım bu konu daha çok neyle ilgiliymiş, onu merak ettim. Ben şimdi onu soracağım. Evet, bu konu neyle ilgiliymiş şu an onu bir soracağım. Biraz sanki aileyle ilgili bir takım problemler var. Çatı bana aileyi bir anda çağrıştırdı. Evdeki olaylardan bahsediyor zaten. Kart da öyle söylüyor. Belki de orada evdeki büyükler, e, aile büyükleri veya eski konulardan gelen bir takım problemlerle tekrar uğraşmak zorunda kalmış olabilir ve orada birazcık kendini yalnız bulmuş. Yani belki bazı konularla ilgili anlaşmazlıklar yaşıyor. E, fakat bir şekilde de elleri kolları bağlı bu insanlara bir bağımlılığı var, bir bağlılığı var. E, dolayısıyla bu konunun içinden de çok rahat sıyrılıp çıkamıyor gibi bir durum söz konusu.
Dolayısıyla şu sıralar aileyle ilgili bir takım gündemler onu bayağı e, bunaltmış gibi görünüyor. Ve o konuda kendisini tek kalmış. Yani aileyi belki de karşısına aldığı bir durum. O zaman şimdi şunu da soralım. İkinize gelelim. Seninle ilgili düşünceleri nedir bu kişinin? Sana dair düşünceleri. Seni bir şans olarak görüyor. Düşüncesi aslında onun hayatında sen var olduğun sürece, daha doğrusu sen hayatına girdiğin zamandan beri olumlu gelişmeler olmuş. Bir şekilde daha fazla artık neyse o beklentileri, belki maddi konularda bir takım başarılar elde etti. Belki hayatı daha güzelleşti ve hayatında önemli bir takım güzellikler, gelişmeler olmuş senin dışında. Dolayısıyla senin çok şanslı, ya daha doğrusu ona şans getiren birisi olduğunu düşünüyor. Peki duygu olarak ne var? Sana olan duyguları nedir? Onu da soralım. Seninle ilgili duygularına bakacak olursak zaten seni çok çalışkan biri olduğunu düşünüyor ve bununla birlikte çok güçlü olduğun yönünde bir duygusu var. Yani bu insana ben tamamıyla güvenebilirim. Sana o kadar çok güveniyor ki her şeyi sırtlayabilir, seninle beraber her şeyi başarabileceğine dair bir duygusu var. Ondaki tam karşılığın aslında bir güven. Çok güven duyulabilecek birisi olarak görüyor seni. Bu gayet bence tabii güzel bir şey. Onun dışında peki sana söylemek istediği bir şey var mıdır? Onu da soralım. Sana şu an bir şey söylemek istese ne olurmuş? Onu da hemen soralım. Sadakat, bağışlamak, özgürlük ve kontrol çıktı. Şu şekilde birleştiriyorum aslında kartlara baktığımda. Diyor ki belki birazcık e, özgürlüğe ihtiyacım var. Yani çok fazla kontrol altında tutuyor olabilir misin bu insanı? Belki birazcık gözden geçir diyeceğim. En azından onun hissettiği bu olabilir. Ben normalde sadık bir insanım. Sada- sadakatimi sorgulama. Bazen tamam e, sana belki böyle şeyler hissettirmiş olabilir ama biraz abartıyorsun diyor. Ama bu gerçekten böyle mi onu da soracağım. Birazcık daha özgürlüğe ihtiyacım var diyor buraya bakarsam. Peki gerçekten sen bu duygunda haklı mısın? Bir de ona bakalım. Bu insan normalde nasıl bir insan? Onu bir soralım. Sadakat konusunda.
Oo, şöyle e, aslında kendisinin bu konuyla ilgili bir, bir takım yaraları var. Hmm, bir dakika, o zaman konu burada değişebilir. Aslında bir önceki cümlede o zaman şöyle bir durum var. Burayı revize etmek istiyorum şimdi. Ee, belki seni birazcık kısıtlıyor olabilir. Yani çünkü buraya baktığımda geçmişe dair bir sürü böyle bu takım yanılgıları ya da aldatılmaları bol olmuş, biraz kabuslu zamanlar yaşamış bir insan çıkıyor karşıma. Geçmişindeki o yaşadığı şeyleri de bir türlü unutup da e, aşamamış. Dolayısıyla her konuda her zaman e, karşıdaki insandan bir böyle e, darbe alacakmış hissini yaşıyor. Yani bir şekilde kandırılmak, aldatılmak vesaire gibi bir e, korkusu var. Dolayısıyla da e, seni birazcık kontrol etmek isteyen bir insan olabilir bu. E, ve bunun sebebi de açıkçası işte bu daha önceki yaşadığı bir takım olumsuz durumlar. Hayatında oldukça e, büyük darbeler e, almış olabilir bu konuda. E, ve artık e, böyle birazcık travmatik bir şey kalmış üzerinde. E, bundan vazgeçmesi gerektiğini biliyor fakat bir türlü de burayı aşamıyor. Peki burayı aşması için ne gerekir onu da bir soralım. Evet, bu korkuyu, bu duyguyu aşması için ne gerekir var, ne gerekir diye sordum. Evet, birazcık bunun sorumluluğunu üstlenmesi gerekiyor. Bunu aşmayı kendisi de kabul etmesi gerekiyor. Ama etrafında gerçekten ona güven veren bir takım insanlar da sanki eksiklik var. Yani sen belki bu eksikliği doldurursan, ki seni güvenilir bir insan olarak görüyordu, bu şekilde aşabileceğini söylüyor. Peki o zaman şimdi senin bu ilişkideki yerin nedir? Bir de onu soralım. Bana kalırsa sen de zaten birazcık travmatik bir ilişkiden çıkarak belki bu insanla karşılaştın ya da geçmişinde bir şeyleri kapatarak bu insanla bir araya geldin. Yani kendini çok da iyi hissetmediğin, belki güçlü hissetmediğin bir dönemde birbirinize destek olmuş olabilirsiniz. Ve gözüm kapalı bu insana inanmak, güvenmek istiyorum. Bir takım hatta bu insanın olumsuz yönlerini görmüyor da olabilirsin. Yani ya da görmezden gelmek şu an senin için daha iyi hissettiriyor olabilir.
Fakat dediğim gibi sen de geçmişinde bir takım şeyleri kapatarak e, ya da yıkarak, üzerine bir perde çekerek bu ilişkiye adım atmış olabilirsin ya da sana bu hissi uyandıran bir ilişki olmuş. Peki yakın gelecekte bu ilişkiyle ilgili ne olabilir? Onu da soralım. Sanki bu birazcık daha yeni, yani hani çok e, öncesi fazla olmayan bir durum bu ilişki. Belki çok daha yeni tanışıyorsunuz ya da çok fazla henüz yaşadığınız bir şeyler olmamış olabilir. Fakat zamanla sanki taşlar yerine oturacak, bir dengeye ulaşacak gibisiniz. Bir takım şeylerden, o geçmişten uzaklaşmak, bir takım e, zihninizde kalan tortulardan kurtulmak burada görünüyor. Ve şu anki o dengesiz durum, karşılıklı belki işte onun güvensizliği, senin güçsüz hissetmen vesaire. Bunlar, bütün bunların üzeri tamamlanacak, kapanacak ve çok daha e, aslında şu an duygusal olarak ikiniz de birazcık kırılgan gibi duruyorsunuz. Belki bu kırılganlığın aşılacağı bir döneme doğru da gidecektir. E, bu kırılganlığı beraber belki aşacak gibisiniz. Peki şunu da soralım. Aklındaki kişi yakın gelecekte herhangi bir adım atacak mı ya da ne yapacak bu ilişkiye dair? Evet, süper sağlamcı bir insandan bahsediyoruz. Ee, sürekli bir güvenlik, süren, sürekli bir sağlamda olma duygusu. Fakat evet, şimdi şöyle bir şey var. Evet, bu büyücü kartıyla beraber bir adım var. Ee, belki bir harekete geçerek önemli güzel bir şeyler, belki e, ilişkinizi belki daha iyi bir seviyeye taşımak, daha keyif alacağınız bir döneme taşımak gibi bir adım atabilir. Fakat yine de e, güvenli olmayı, o güvenlik hissini bir şekilde hala içinde yaşıyor. Bir yandan kendisini korumakla ilgili, bir yandan da ilişkinizi korumakla ilgili bir e, içgüdüsel hareketi var diyebilirim. Yani biraz fazla yara almış bir insandan bahsediyor olabiliriz. Ya da biraz fazla şüpheci bir insan da olabilir bu. Dolayısıyla sizi ve kendisini ve bu ilişkiyi dışarıya karşı bir koruma altına alma güdüsü var bu insanda. İlginç bir şekilde, fakat bir yandan da bu ilişkiyi çok önemsediğini söyleyebilirim. Peki o zaman son olarak soralım bakalım bize tavsiye kartlarımız neler söyleyecek?
Son bir kart daha alıyorum. Evet, hayatınızla ilgili bir takım soruların cevaplarını bulacaksınız ikiniz birbirinizde. Aslında bu bir işbirliği gibi. Yani ikinize birbiriniz, daha doğrusu ikiniz birbirinize destek çıkıyorsunuz. Dışarıdan bakanlar sizi bir arada nasıl olduğunuza çok e, inanamayabilir. Belki çok fazla anlam veremeyebilir. Çünkü birbiriyle çok uyumlu olmayan insanlar gibi duruyorsunuz belki de. E, fakat bir şekilde ikiniz de birbirinizin belki ihtiyaç duyduğu eksik kalan taraflarını tamamlayan insanlarsınız ve birbirinizin o açıkta kalan sorularına cevaplar veren insanlarsınız ve beraber gerçekten yeni bir şey ortaya, yeni bir gelecek inşa ediyor gibi duruyorsunuz şu durumda. Ve geçmişle ilgili bir takım tortuların silinmesi, o eskide yaşanan bir takım olumsuzlukların tamamen süpürülüp bir kenara kaldırılması da söz konusu. Bunu yaptıktan sonra o yeni yaratılacak dünya, yeni yaratılacak şey her neyse beraber bunu hallediyorsunuz. Gayet güzel çıktı. Şöyle hemen biraz daha iterek göstereyim. Gördüğün gibi burada bir e, baykuş ve bir çita var. E, ikisi birbirine ne kadar uyumsuz görünse de aslında beraber bir şeyleri yaratıyorlar. Co-create ile beraber. Dolayısıyla siz de bu kadar farklı görünürken aslında birbirinize iyi gelen ve birlikte bir şeyleri başaran iki insan olacaksınız gibi duruyor. Bence gayet güzel bir açılım oldu. Herkes kendine çok iyi baksın. Sevgiler.